Şimdi izleyeceğiniz video yorgunluk ve uykusuzluk sebebiyle hatalarla dolu. Verdiğim rahatsızlıklardan dolayı şimdiden özür dilerim. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, yep yeni video ile birlikte olamadık. Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. F C on eyaletimize geldi arkadaşlar. Ve Tiran mı geldi? Tiran geldi. Hemen F C yükseltmelerimize bakalım. Ya heyecan yaptım, çok özür dilerim.
Kız bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin. Kız bakma. Hey, hey. Hepsini batırdı gitti vallahi.
Çifte mesai. Pet pet pet. Petimizi basalım hemen. İnşaat yardımcısı. Hemen hızlıca F C ona gidiyoruz. Hızlı bir şekilde F C sekizden F C ona gideceğiz.
Bak buraya, takip et beni. Beni elini uzat. Evet, elini uzat bana ama kendin gelme. Bak şurada elini uzat diyorum sana, elini paketi uzat istemiyorum ben sana.
Saat gece üç arkadaşlar. Niyeyse bir yanlış yerlere tıklayıp duruyorum. Kusura bakmayın. Hesapta bir anda arena yapıyorduk da. Hesaptan girdi çıktı muhabbetleri oldu, o yüzden uzadı. Evet, F C dokuzuz. Hemen elçilik. Sadece fırını F C on. <clears throat> Çok özür dilerim. Hemen fırını F C on yapıp bırakacağım. Bir yandan hem sıralamaya girelim. Geri kalan da bir tane etkinlikte basarız. Ne istiyordu hemen bakalım. Nişancı kampı istiyormuş. F C dokuz yapalım bunu da. Keşke Uğur'la çekseydik. Tek başına bir yandan acele ediyorum. Pet'teki sıralamaya girme gibi bir şey oldu. F C dokuz. Hemen F C on yapalım.
Kesin var ya bizden önce basan biri vardır. Hiçbir önemi yok ama yapmışken bunu da yapalım dedim. Yani acele edip hızlıca ilk F C on olmamızın bir esprisi yok ama yapmışken yapalım işte. Maksimuma ulaştık ve de F C onuz. Hemen şöyle bakalım. Fırın seviyesi F C on. Şurada komşu eyaletlerdi. Şu an en üstte de Serhat'ım var. Çoğu kişi tanır Serhat'ı eski videolardan. Şurada buraya oturacağız. Ama aşağılardan zaten gelenler olursa onlar bizi geçecekler. üç dakika olmuş. Vay be. F C onuz. Ne harcadık, ne yaptık hiçbir fikrim yok. Hiçbir şeye bakamadım. ikiye elli dokuz geçe videoya girmeye çalıştığım için her şey aceleye geldi. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ne kadar bir hazırlık yaptım onu da bilmiyorum. Birlik eğitim, genel hızlandırma, araştırma, inşaat hızlandırmamız bitmiş bu arada. F C on nasıl gözüküyormuş? Ona bakacağız. Ee, F C on görünümü gelmiş olması gerekiyor. O nerede? Bu değil bu. Ha, F C on görünümü olması lazım. Ha şu değil mi? F C on görüntüsüne şey yaptı. Başka gelmiyor herhalde. Şehir görünümümüz ona göre değişiyor aynen. Şehir içinde de böyle gözüküyor. Bu şekilde gözüküyor. Dışarıda da şehrimiz böyle gözüküyor. Değişelim hatta görüntüsünü ya. Niye ısrar ediyorsam dünyada. Kuşan diyelim. Evet bu şekilde. F C on akıyor maşallah diyor. Lan madem uyumuyordun niye gelmedin sese? Güzel abi ya. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrikleri de alalım. Abi en saçma video oldu var ya. Saçma sapan bir video oldu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ay, inanılmaz panik oldum.
Bu ne lan? Yakaladım, telefonunuz bende. Lan! Abi ne yaptın ya?
Niye bu kadar hırs yapıp acele ettiysem onu da bilmiyorum. Sadece saatin farkında değildim. Alarm da kurmamışım. Saate bir baktım iki elli dokuz. O sırada da arena yapıyorduk. Hesaptan atmaya çalışıyorum. Onlar beni atıyor hesaptan Serdar abi. Bir o attı, bir ben attım. Sonradan şey yapabildik. Arenada da aynen o da tamamlayamamış herhalde ben onu sürekli hesaptan attığım için. O yüzden böyle oldu. Şu an e, her şey F C on olacak kadar ateş kristalimiz yeterli. Sadece hızlandırmamız yok ama onu da çözeriz. Kaynakta zaten sorunumuz yok. Bu arada yüz elli iki tane kömürümüz var. Biraz sonra fırınımız çalışmayabilir. Hemen şuradan max gücü düşürelim de tasarruf devri, tasarruf devri arkadaşlar. Bu arada tiran mı gelmiş? Hemen bakalım. Evet, haftaya etkinlik başlayacak. Bir hafta o sürecek. İki hafta sonra da Tiran Savaşı var. Gayet güzel. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim herkese. Ne var? Bir şey yokmuş. Aa, Tiran'a kadar tüm kampları F C on yapmak zorundayız. Hmm. Hepsi F C on olacak. Ee, görevlendirme komuta merkezi. Bunları F C ona basacağız. Görevlendirme değil de komuta merkezine basacağız. Pardon. Tamam, yetişir ya. Her şey yetişir. Sadece dediğim gibi hızlandırmamız eksik. Onun dışında geri kalan her şeyi tamamladık zaten. Herhangi bir eksiğimiz de yok. O yüzden Tiran'a hazır olacak hesap. Bakalım elimizden geldiğince her şeyi yapmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. F C onu basarken size de göstermek istemiştim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz saçma bir video oldu ama kusura bakmayın tekrardan. Videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Farklı videolarda görüşmek üzere.